Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve God of War Ragnarok'un bitişiyle artık diğer oyunlara, diğer serilere dönebildiğimizin müjdesini verebildiğim Outlast bölümüne hoş geldiniz. En son okulun çatısına kaldık. Çıka çıka buralara çıktık. Allah kahretsin bu adamın yaşadıklarını, bu adamın başından geçenleri. En son tabutlara mı koyulmadık, mezarlara mı atılmadık? Oradan Kill Bill misali, Davaro'daki Şener Şen'in karakteri Sülo misali toprakları eşerek dışarı mı çıkmadık? Neyse. Biliyorsunuz Blake Langman adında bir karakteri yönetiyoruz. Karısıyla birlikte buraya bir haber yapmaya geldiler. Bir anda bir ışık hüzmesi patladı. Araştırma yapacakları helikopter bir kaza yaptı. O helikopterden, enkazdan kurtulduk. Pilot hayatını kaybetmişti. Paramparça olmuştu pilot. Bilmediğimiz izbe bir yerde, izbe bir kasabada, köyde karımızı aramaya başladık. Sonrasında bir rahip kendince etrafına kendi dinini yayıp insanların aklını yıkamış bir rahibin karımızı kaçırdığını gördük. Karımızı bulduk. Karımızın hamile olduğunu öğrendik. Yani son 6 aydır tık olmayan olayda nasıl hamile kaldığını bilmediğimiz bir durum öğrendik. Daha sonrasında burada rahibe düşman olan, karımızı ele geçirmek isteyen, onun çocuğunu, onun doğuracağı çocuğu isteyen bir tarikatla karşılaştık. Onlar karımızı kaçırdı. Biz hala bir yandan rahipten kaçıyoruz, bir yandan o tarikata ulaşarak karımızı bulmaya çalışıyoruz derken bir de geçmişimiz, bir de çocukluğumuz yakamızdan düşmüyor. Çocukluğumuzda da gençliğimizde, okul dönemimizde, yatılı kaldığımız okul döneminde bir olay yaşamışız. O dönemin olayı da ki keza karımızla da o küçüklükten tanışıyoruz zaten. Başımıza gelmeyen musibet kalmamış. Bunların hepsinin perde arkasını çözebilmek üzere ilerliyoruz efendim. Outlast 2 korkuyu dibine kadar yaşatarak devam ediyor. Yine geçmişe döndük. Yine karlı bir kış akşamında okulumuzun çatısında bulduk kendimizi. Hadi bakalım. Karımız hayatta mı? Çocuğumuz doğacak mı? Gençliğimizin bağrında geçmişimize bağlı kalarak yaşamaya devam mı edeceğiz? Yoksa buradan kurtulacak mıyız? Göreceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin efendim. Hava buz gibi, vücudumu tanıyamıyorum şu an ya. Çıkalım gidelim şuradan. Güzel, şarjör full. Aç bakayım. Hop. Valla. Kan akmış. Akar. Yani damarda durmayacak kan akar. Lan nasıl akmış lan? Ana ben kanı. Oğlum bir şey geliyor. Anam! Allah'ım Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Tövbeler olsun. Ne oluyor, bu ağzıma bir şey sokuyor benim. Anam ne oldu lan? Anam ne oluyor ya?
Tövbeler tövbesi bismillah. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Oğlum acayip bir şey geliyor. Bir salla kendini. Kodumun gulyabanisi ya. Koş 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 koş. Aç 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 aç. Manyağa bak Allah'ın aşkına ya. Pil var mı lan? Şarjör var mı? Ya Allah aşkına çıkak burada. <laughs> İnsan geçmişine bu kadar takılmamalı, bağlı kalmamalı ya. Geçmiş geçmişte kaldı. Artık biraz önümüze bakalım la. Biz ne yaptık? En arka sıradan birisine silgi mi attık? Ne bileyim birisinin eteğini mi kaldırdık? Pandik mi attık? Ne yaptık biz ya? Ya Allah. Bizim göklere çıkmamız lazımken hep yerin dibine iniyoruz ya. İnsan oğlum. İnsan oğlum. Ha. Yavaş. Sen kıskançtın, sen ürkek. Anam. Anam bir şey oluyor. Yürü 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 yürü. Bu ses hayra alamet sesi değil. Yürü. Ya ne oluyor? Ne bu? Dantelli dediydim ben buna en son. Dantel ne danteli ya? Vallahi danteli giy. Yalnız değilsin. Nasıl? Nasıl değil ya? Anam ne oluyor lan?
Jessica!
Come here.
Jess! Hey!
Quick, the day is done.
Jessica nereye gidiyorsun? Ey Tanrı'nın oğlu ne oluyor?
Oh God, the sun, look down upon thy little one.
Küçüğünü küçük gör.
A light of light, be this night, and shed bright.
Jessica! Can you hear me?
Işık mışık yok ha.
I need not fear.
Bak yine korkudan her yerim kaşınmaya başladı ya.
Thou art my savior, kind and dear. Quick, the day is done. Oh God, the sun, look down upon thy little one.
Gün bittiyse eve gidelim ya. Okulda ne işimiz var? Millet okuldan gider, biz okula gidiyoruz.
A light of light, keep me this night, and shed round me
Kaçar biz okula gidiyoruz ya. Gel boş bir sinema buluruz gel. La.
fear.
Thou art Savior, kind and dear. Quick, the day is done. Oh God, the sun, look down upon thy little one. Oh, light of light, keep me this night. This way, Blake.
Geliyorum yavrum.
Jess, are you there?
Jessica. Ne oldu biz? Anam Allah Allah belanı versin. Ay hoş. İyi iyi yaşıyorsun, iyi boyun bak, iyi yaşıyorsun. Kırılmamış boynu. Çoluğunu çocuğumuz. Ağam nerelere geldik, ne yaptık ya? Ha, bir kayıyoruz, bir düşüyoruz, bir eğiliyoruz, bir doman. Ne oluyor la? Bir bırakın, insan insana bu kadar yapmaz ya.
The lake.
Aha göl.
Okay, get to the other side of the lake.
Gölün diğer tarafına geç. Hadi. Nedir yani bu, küçükken karımızı seçtik, Jessica'yı seçmedik diye mi? Abi gönül bu. Karına da konar, başkasına da konar yani. Zaten gönlünün konduğu genelde eşin olur, karın olur, ne bileyim kocan olur.
Fucking toe in that water. That lake is wrong.
O gölde yoluna gitmeyen bir şey mi var? Nasıl ha? Aa adam yürüyerek boğuldu orada. Ne var oğlum gölde? Dur bir dakika, bir saniye. Şarjı şeyi aç bir.
How am I gonna get across that lake?
Özür dilerim, makaradan ipi alma. Ha bunu okumuştuk. Bir önceki bölüm okumuştuk bunu. Bir dakika hocam. Bir daha aç onu. Ah şu. Bak gene geçmişten sesler ama vermiyor abi, istediğimizi vermiyor. Görüntü karıncalı. Görüntü vizontele. Lan bir. Burası zor hocam. Burası balıkçı kulübeleri falan mı acaba? Selamünaleyküm. Var mı lan yaşayanı buranın? Bir şarjör at. Bir şarjör at hemen. Şakşuka. Hah güzel. Bana bak, kapıyı kilitledilerse vardır bir bildikleri. Burada bir karanlık gücü uyandırmayalım şimdi.
Allah'ım yarabbim. Yavaş.
What the fuck?
Bir şey oluyor ha. Bir sis mi kalkıyor, duman mı kalkıyor? Bir şey oluyor oradan bak. Kamera 5 günde kayıt alıyor. Biz ölürüz ki abi, böyle kayıt alınır mı ya? Bakayım ne oluyor orada? Ne lan o, sanayi bölgesi mi? Ne bu?
Tower. A radio tower or microwave relay.
Radyo kulesi. Ha.
Civilization, maybe. For a second, I was dumb enough to think I might not die.
Yüzümüz şöyle bir gülmedi be. Vallahi tebessüm edemez olduk. Bu nasıl bir hikaye lan? Şöyle gülmedi yüzümüz ya. Şarjör var mı? Oğlum dur, ayağın kayar düşersin lan. Aa, bu gece görüşünü daha böyle onu çözmeleri lazım. Bunu aydınlık yapabilseler efsane olacak ya. Anam anam anam. Ya Allah Allah. Easy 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 easy. Easy, koy verme kendini, easy. Easy, karım var oğlum, işin ucunda karım var. Yani bizim başımıza böyle bir şey gelse karımız bizim peşimizden bu kadar gelir miydi bilmiyorum. Yani o konuda şüphelerim var. Ama biz gideceğiz abi. Anam ne oluyor? Lan! Ne oluyor? Mahalleli bizden kaçıyor ya. Aha. Ya Allah. Eller bizim eller günahkar eller ya. Eller delik deşik eller. Amanın eller ya. Amanın eller, eller kız eller, eller, eller. Bu eller kimleri eller? La la günahkar eller. Çok sessiz bak, su çok sessiz. Çarşaf gibi su. Ellerimizle bak kil pis pis girdik bu suya ha. Allah vere de bir şey çıkmaya. Sessiz. Sessiz. Bak sise girdik bak.
Ne oluyor lan? Bak görünmez bir perde indi şu an üzerimize. Bize bir şey yapmasınlar burada.
20 Alsahim. Yani 20 Alsahim.
Ne oluyor lan?
21 Ruş.
Tuna'nın sesi geliyor. Ne oluyor oğlum? Bizim FIFA'cı Tuna'nın. Ne oluyor oğlum? Tuna? Anam oğlum balık malık geldi. 20-20 dedi. Ne oluyor ya? Ne alaka lan? Bilgisayar mı sapıttı?
Those are signs.
Ne oluyor oğlum?
The apocalypse. Hope to God I'm just losing my shit.
Ya böyle şeyler niye hep benim başıma geliyor ya? Anam! Balık insana dönüştü. Ölü insana dönüştü balık. Yüz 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 yüz. Yüz oğlum yüz. Söküp söküp takarlar bak. Burada sökerler. Takmazlar lan. Bırak ha! Bırak ha! Bırak ha! Titanic'ten Jack ya. Üstüne ben çıkayım mı abi diyor. Bırak lan, ben buldum, ben çıkacağım bunun üstüne. Babam olsa suya atarım bu arada şu arada ya. Bas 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 bas. Ha. Tahtanın üstünde ben duracağım. Gidebiliyoruz mu lan? Bana çok gidemiyormuşuz gibi geldi ya. Biz gidiyoruz mu? Ben anlamadım ki. Ha gidiyoruz gidiyoruz. Tamam. Bak. Alabora olmasak bari bak. Taşa çarpıyoruz. Yavaş. Yavaş şöyle sollu yap yavaş. Yavaş. Bir elinle kamerayı ne yapacaksın şimdi? İki elinle şu küreye tut önce bir. İki elinle bir küreye doğrultamadın. Yok hak etmiyoruz yaşamayı, hak etmiyoruz ha. Hak etmiyoruz. Oğlum bıraksana şunu, deliğe girdik mal. Başka zaman başka deliğe girmezsin. Burada bulduğunu kaçırmaz girersin ya.
Aa, akıntı bizden yana, akıntı bizden yana. Bismillah. Haydi. Haydi haydi haydi. Dur ama yavaş yavaş yavaş. Ne oldu, kırıldı mı?
Miserable excuse for a boat. Come on.
Hadi lan.
Come on.
Ne oluyor lan?
Ha!
Anam birileri geliyor.
Shit! Come on. Come on.
İttir oğlum şunu, ittir.
Ha!
Neyi boşalt?
Shit!
İttir, ne boşaltması, ittir lan.
Fuck! Come on!
Tahtası mı kırıldı, ne oldu onun?
Those were the ones. They took Lynn.
Aha. Karımızı götüren tarikatı bulduk.
I'm close. I'm almost there, Lynn.
Onlar. Yavrum dayan Allah aşkına.
Cult wants her dead.
Gülo. Dayan, kendini bırakma kızım.
Good Christians. Because God said she had to die.
Rahip öyle istiyor.
Heretics, they want her to have the baby.
Tarikat yani rahibin düşmanları karımızın yaşamasını istiyor.
By God. What'll they do when there's no baby?
Ama bizi de öyle istiyorlar.
I have to...
İki taraf bizi de öyle istiyor herhalde.
Lynn. I'm coming.
Öyle ya da böyle ben alacağım abi karımı. Allah Allah. Kazıkları oturtmuşlar. <laughs> Onu kazığa oturtun bize ne? Küreye oturtmasınlar bizi de. Ne oluyor lan? O ne?
God.
Ya yapmayın. Birini yakıp attılar ha. Oo, insan mı bunlar? Onlara göre kafirler. Oyun kaydedildiğine göre bir bok olacak demektir, affedersiniz ama. Bak bak yukarıdan yürüyorlar. Tepe yoldan yürüyorlar bak. Yok vale kullanmıyorum sağ olun. Ben teknemi kendim yanaştırırım. Bana yardımcı olmayın. Ben bir yere dururum abi. Tercih etmiyorum. Vale tercih etmiyorum. Sağ olun. Kendimi kayağımı, kendi teknemi, kendi tahtamı kendim park edebilirim ya. O ne lan, Batman mi? Yok. Her yerde asılan, kaza oturtulan birileri. Anam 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 fena gireceğiz buna. Anam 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 Allah kahretsin. Abdest aldık ha sayenizde. Dur ama. Oğlum.
Shit. Shit, the raft. At least it'll be there.
Kamera duruyor mu? İyi bari. Sal nerede? Neyse salla ya.
Birileri nefes alıp veriyor. Hiç bulaşmayalım abi, hiç bulaşmayalım. Onlar bize bulaşmasın, biz de onlara bulaşmayalım.
There. The raft.
Aa, sal orada.
I could just
Şunu bir salın lan.
cross.
<laughs> Vallahi susanarız. Aman diyeyim bak. Ha bak ne güzel böyle balıkları falan geçirin abi. Balık yiyin ya. Tabii vitamin, demir. Ama bunu yemeyin işte.
Motherfucking no.
Bu kokoreç böyle bir şey değil ya. Baksana ince bağırsağı ne yapmış. Halay çektiriyor resmen. İnce bağırsakla bağlamış halayı. Halay çektiriyor. Onun bunun çocuğu. Nereden gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Ne diyor? Love see us. Love set us free. Sevgi bizi özgür kılacak diyor. Beni sevmeyin ya. Böyle bir ortamda sevecekseniz sevmeyin abi. Vallahi sevmeyin. Ne yapacağız lan? Aha. A gayret. Şükür. Bunlar bizi sevmesin ya. Biz kendi kendimizi özgür kılarız. Su sandım. Sakin sakin. Biz kendi kendimizi özgür kılarız. Sakin. Ayağa kaydı tabii. Suya bastı ya çocuk o kadar. Ayakkabı ıslandı, kaydı ayakkabı. Olur olur yapar. Vay. Geliyorlar lan. Vallahi geliyorlar. Ya Allah diyelim. Bilek yürü oğlum. Güzel, çok güzel. Çok güzel. Şöyle sağlı sollu. Kafa atarlar, gol atarlar, taş atarlar. Hiç yapma. Hiç yolundan sapma. Bu yolda engeller çıkacak karşımıza. Ama yılmayacağız. Haydi. Haydi. Ama gayret et birazdan. Hadi biraz hızlı. Az biraz gayret et.
Nerelerden başladık? Helikopterden uçuyorduk. Nerelere geldik? Çarmıha gerdiler ya. Ya karımız için çarmıha gerildik hocam. Bizi yani haşa tövbeler tövbesi, karakterimizi peygamber falan zannettiler ya. Ne yapıyor oğlum? Maymun gibi zıplıyorlar oradan oraya. Oyun iyice Dying Light'a döndü ha. Parkur yapıyor bebeler. Bir hazırlık var galiba ya. Gelişimizin hazırlığı mı? Gelmiyoruz lan biz. <laughs> Bizi karşılamayın oğlum bizi. Biz karşılama istemiyoruz. Anam ne oluyor? Bak ya tahtası kırıldı. Hay Allah kahretsin ya. Çıtır hasarlı, çıtır hasarlı. Çıtır hasarlı gideri var. Gider bu. Yürüyeni var. Yürüyenine aksamında sıkıntı yok. Çıtır hasarlı.
There's the mine.
Aha. Hanım yettim hanım, dayan.
Then, what are they doing to her? They think she's somebody's mother? Call me the father. But I'm not.
Oğlum insan annesine babasına böyle yapar mı madem öyle zannediyorlar?
I don't have any mother. Can
Bak olamadım diyor çocuk. Oğlum bu çocuk kimden lan? Bu çocuk orada kendi kendine müsait bir yer bulup park etmedi değil ya. Abi şurası müsaitmiş ya, ben buraya gireyim. Büyürüm burada demedi ya. Bu çocuk birinden. Anam. Ana kala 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 kala. Yürü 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 yürü. Allah'ım suda geliyorlar. Pirana gibi geliyorlar. Baba da geliyorlar. Lan oğlum ne oluyor? Görmüyor. Gözüm görmüyor. Hadi bakalım. Ya benim gözüm görmüyor ya. Ya abi gözüm görmüyor. Bokunu yiyeyim. Geliyor oğlum bu. Ya suda olmasın bari. Suda yapmayın ya. Ya suda yapmayın ama suda. <laughs> Suda da yapmayın abi. Lanet olsun, Allah kahretsin ya. Nasıl sıkışmış ya? Bura okulun havuzu galiba. Babacım devlet okulunda okuyun. Bu neymiş ya? Biz zamanında okuduk devlet okulunda. Havuzu mavuzu yoktu. Dert yok tasa yok ya.
Anam. Olur olur patlar öyle. Şey yapı dayanamadı. Tabi dayanamadı o, dayanamadı. Tüh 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 dayanamadı ki. Olur olur yapar. Bazen yapar öyle. Anam Allah'ım kim geliyor ya? Zili deli bok sen niye bağırıyorsun ya? Anam damar gel. Lan. <laughs> Damar damar üstüne geldi. <laughs> Allah seni. Anam ne oluyor abi, ne oluyor? Hoş. Deme deme alınır öyle deme. Aha. İnternet kafeye geldik lan. Aç tamam, yarım saatlik açtır tamam. Açtır yarım saatlik. Ne bu? Ne diyor oğlum? No na no ne olursun. Aa. Tamam bak İsa'nın şey haç maç düz abi tamam. Şu an buralar kutsal olması lazım ya. Ver şarjörü. Haç ters dönmemiş abi, ters bir şey yok. Girenimiz çıkanımız yok. Tamam. Onu alacağız mı? Not diyor galiba. Not. Fall. Düşürmeyeceğiz mi? Ne? Düşmesin tabii canım, dur. Acaba Noray, Nordiray, Şelay, Şant falan filancasına hani öyle mi? Bura açılmıyor. Burası sıkışmış. Orada açık bilgisayar var ha. Aç bir yarım saat aç ya.
Hanım Allah kahretsin. Abi ne oldu? Kan revan oldu her yer. Yavrum neredesin? Ne o ya? Abi niye bu kadar kan revan oldu her yer şimdi?
Away from me!
Çık çık çık.
Leave me alone. Leave me.
Kan yağıyor. Hadi buyurun. Aha. Zınk. Kan ha. Kokusundan belli zaten. Kan bu. Yok yok. Ha ne bileyim. Domates ezmesi, şarap falan olur anlarız lan. Kan bu yani. Bu mevsim yağar mı lan? Neyse. Göreceğiz. Bir sonraki bölüm final. Finalde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Daha birçok korku oyunu, birçok video ve dahası birçok oyunla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Bye bye.